Haydi çocuklar, yeni maceraya başlıyoruz. Tavşan Temboş ve yavrusu Semboş'un altın yaprak macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil tepelerin ardında, rengarenk çiçeklerle dolu bir ormanda Tavşan Temboş adında cesur bir tavşan yaşarmış. Temboş çok meraklıymış, yeni yerler keşfetmeyi çok severmiş. Bir gün, ormanda gezinirken büyük bir meşe ağacının altında eski bir harita bulmuş. Haritada, Altın Yapraklar Vadisi yazıyormuş. Temboş hemen heyecanlanmış, bu vadiyi bulmalıyım, demiş. Ama bu maceraya yalnız çıkmamış. Küçük yavrusu Semboş da onunla gelmek istemiş. Semboş, annesinin cesaretine hayranmış ve birlikte yola koyulmuşlar. Yolda sevimli sincaplarla tanışmışlar, uykucu baykuşlara selam vermişler, hızlı koşan tavşanlarla yarışmışlar. Herkes Altın Yapraklar Vadisi'ni arıyormuş ama kimse tam yerini bilmiyormuş. Temboş ve Semboş, haritadaki ipuçlarını takip ederek dağları aşmış, buzlu nehirlerden geçmiş, karanlık mağaralara girmişler. Ama hiç korkmamışlar, çünkü yan yana yürümek cesaret verirmiş. Sonunda vadiye ulaşmışlar. Ağaçların yaprakları altın gibi parlıyormuş. Ortada bir taşın üstünde ışıldayan bir anahtar varmış. Semboş hemen koşmuş ve anahtarı bulmuş. Anahtar, vadinin en yüksek tepesine giden yolu gösteriyormuş. Temboş ve Semboş birlikte tırmanmışlar. Tepede, büyük bir ağacın altında altın yapraklarla kaplı bir sandık bulmuşlar ve böylece Temboş ile Semboş, Altın Yapraklar Vadisi'nden mutlu ve güçlü bir şekilde dönmüşler. Ormandaki herkes onların hikayesini anlatmaya başlamış. Kim bilir, belki bir gün sen de Altın Yapraklar Vadisi'ni bulursun. Ama unutma, en değerli şey cesaret, sevgi ve birlikte olmaktır. Altın Yapraklar Vadisi'nden döndüğümüzden beri kalbim hala heyecanla çarpıyor. Ben Semboş, annem Temboş'la birlikte o büyülü vadiyi bulmuştuk. Ama içimde bir his vardı, sanki vadi hala bir sır saklıyordu. Bir sabah, ormanın kuşları neşeyle ötüyordu. Rüzgar, kulaklarıma fısıldar gibi bir şey söylüyordu, kalp anahtarını bul. Ne demekti bu? Hemen anneme koştum. Anne, Altın Yapraklar Vadisi'ne yeniden gitmeliyiz, dedim. Temboş gülümsedi, kalbinin sesini dinliyorsan, gitmeliyiz. Yola çıktık. Bu kez yanımıza sincap Pıtırcık, baykuş Uykucu ve hızlı tavşan Zıp Zıp da katıldı. Hep birlikte vadinin yolunu tuttuk. Ama bu sefer harita yoktu. Sadece kalbimizin gösterdiği yön vardı. Yolda bir çiçek açtı. Ama bu sıradan bir çiçek değildi. Yaprakları kalp şeklindeydi ve ortasında bir ışık parlıyordu. Işığa dokunduğumda bir ses duydum. Gerçek hazine, sevgiyle paylaşılandır. Vadinin girişine vardığımızda, sisin içinden bir taş yükseldi.
Üzerinde bir anahtar vardı. Ama bu anahtar altın değil, kalp şeklindeydi. "Kalp anahtarı," diye bağırdım. Anahtarı elime aldım. Vadinin en gizli köşesine giden bir kapı açıldı. İçeride ne altın ne mücevher vardı. Sadece bir kitap. Üzerinde şöyle yazıyordu: Sevgiyle yazılan hikayeler sonsuza kadar yaşar. Kitabı açtık. İçinde bizim maceramız yazılıydı. Temboş, Semboş, Pıtırcık, Uykucu ve Zıp Zıp. Her sayfa dostlukla doluydu. Son sayfada boş bir yer vardı. "Yeni hikayenizi buraya yazın," diyordu. Ve biz de yazmaya başladık. Çünkü her kalp bir masalın kahramanı olabilir. Altın Yapraklar Vadisi'nden döndüğümde kalp anahtarı hala elimdeydi. Ama bir şey fark ettim. Bu anahtar sadece bir kapıyı değil, kalpleri de açıyordu. Bir sabah, ormanda oynarken küçük bir kirpiyle karşılaştım. Adı Minik Tırtık'tı. Gözleri biraz üzgündü. "Neden üzgünsün?" diye sordum. "Kimse benimle oynamak istemiyor," dedi. O an kalp anahtarı parladı. Işık, Tırtık'ın kalbine doğru uzandı. "Gel," dedim, "sana bir yer göstereceğim." Onu Altın Yapraklar Vadisi'ne götürdüm. Vadi, Tırtık'ın gülümsemesiyle yeniden canlandı. Ağaçlar dans etti, göl şarkı söyledi, sonra başka çocuklar geldi. Uçmayı hayal eden kaplumbağa Tospik, cesaret arayan Ceylan Cino, hayal kurmayı unutan kuzu Pufi. Her biri kalp anahtarının ışığını takip ederek vadiye ulaştı. Ama işin sırrı şuydu, anahtar artık bende değildi. Her çocuğun kalbinde bir parçası belirmişti. Çünkü sevgi paylaşıldıkça çoğalırdı. Vadinin ortasında bir kitap daha belirdi. Bu kitap boştu. Her çocuk kendi hikayesini yazmaya başladı. Tırtık, cesaretli kirpi oldu. Tospik uçan hayali yazdı. Cino, kalp cesaretini anlattı. Ben Semboş, sadece bir yol göstericiydim. Ama en güzel yol, birlikte yürünendi. Ben Tospik, küçük bir kaplumbağayım. Kabuklu, yavaş ama hayal gücü çok hızlı. Her gece yıldızlara bakar, keşke uçabilsem, derdim. Ama herkes bana gülerdi, kaplumbağalar uçamaz ki. Bir gün, ormanda yürürken Semboş'la karşılaştım. Gözleri parlıyordu. "Kalbinin peşinden gitmek ister misin?" dedi. "Kalbim hep gökyüzüne bakıyor," dedim. Semboş gülümsedi. "O zaman Altın Yapraklar Vadisi'ne gel." Vadide ağaçlar altın gibi parlıyordu. Göl, gökyüzünü yansıtıyordu. Semboş bana kalp anahtarını uzattı. Elime aldığımda bir şey oldu. Kabuğumdan ışıklar çıktı, ayaklarım hafifledi. Birden havalanmaya başladım. Uçuyordum. Ama bu uçuş, rüzgarla değil, hayalleydi. Kalp anahtarı bana cesaret vermişti. "Uçmak, sadece kanatlarla olmaz," dedi Semboş. "Hayal kurmak da bir uçuş biçimidir." Vadideki çocuklar beni görünce şaşırdı.
Tospik uçuyor, dediler. Ama ben onlara şöyle dedim, siz de uçabilirsiniz. Kalbinizle, hayalinizle, sevginizle. Sonra vadide bir okul kurduk, Uçan Hayaller Okulu. Her çocuk kendi hayalini yazdı, çizdi, anlattı. Kimisi yıldızlara gitmek istedi, kimisi deniz altında şarkı söylemek. Her hayal bir kanat oldu. Ben Tospik, artık sadece bir kaplumbağa değilim. Hayal kuran herkesin dostuyum. Kalp anahtarını taşıyan bir yol göstericiyim. Çünkü en güzel uçuş, birlikte hayal etmektir. Sabah güneşi ormanın yapraklarına altın gibi dokunurken, Uçan Hayaller Okulu'nun kapısı aralandı. Tospik, kabuğunu parlatmış, gözlüğünü takmıştı. Bugün çok özel bir ders vardı. Hayal kurma yüz bir. Zil çaldı. Minik öğrenciler sınıfa koştu. Cesaretli kirpi Tırtık, kalp cesareti Cino, şarkı söyleyen kuzu Pufi ve daha niceleri. Herkes yerini aldı. Tospik tahtaya bir bulut çizdi. Bugünkü dersimiz, hayal nedir, dedi. Hayal, kalbin gökyüzüne yazdığı mektuptur. İlk etkinlik başladı, hayal haritası. Her çocuk bir kağıda en çok gitmek istediği yeri çizdi. Tırtık yıldızlara gitmek istedi, Pufi bir gökkuşağı konseri hayal etti, Cino ise cesaretini bulduğu bir dağ zirvesini. Tospik gülümsedi, haritalarınız çok güzel. Ama unutmayın, en önemli yol kalpten geçer. Sonra hayal kitabı açıldı. Tospik, Altın Yapraklar Vadisi'nden bir hikaye okudu. Hikayede bir salyangoz rüzgarla yarışıyordu. Çocuklar kahkahalarla güldü ama sonra düşündü, yavaş olmak da bir yolculuktur. Öğleden sonra hayal atölyesi başladı. Her çocuk kendi hayalini bir kukla, bir resim ya da bir şarkı olarak sundu. Pufi'nin şarkısı şöyleydi: Kalbimde bir yıldız var, uçmak için hayalim var, Tospik bana yol gösterdi, sevgiyle her şey hazır. Günün sonunda Tospik, kalp anahtarını tahtaya astı. Bu anahtar hep burada kalacak, dedi. Çünkü bu okulda herkesin kalbi bir anahtardır. Çocuklar okuldan çıkarken birbirlerine şöyle dediler, yarın ne hayal edeceğiz acaba? Tospik gülümsedi, hayaliniz kadar yükseğe uçabilirsiniz. Sevgili çocuklar, sizler de hayal etmeyi unutmayın. Bir gün mutlaka hayaliniz gerçek olur. Sizleri çok seviyorum. Eğitimci yazar, Ramazan Çetin.